Merhaba arkadaşlar, ben Semanur ŞENTÜRK, Bartın Üniversitesi Ulus Meslek Yüksekokulu Tapu ve Kadastro Programı 2. sınıf öğrencisiyim. Sizlere Mimarlık ve Şehir Planlama Bölümü Tapu ve Kadastro Programı'nı tanıtmak istiyorum. Videomda neler öğreneceğiz arkadaşlar? Bu videoda bölümümüzün puanları nelerdir, amacı nedir, hangi dersler alınıyor, çalışma alanlarımız nerelerdir, hangi alanlarda çalışabiliriz, DGS'de hangi bölümlere geçiş yapabiliriz ve KPSS atamalarından bahsedeceğim. Tapu ve Kadastro'nun hem 2 yıllık hem 4 yıllık bölümü vardır. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi ve Burdur Mehmet Akif Üniversitesi olmak üzere 2 tane üniversitemizde bulunmaktadır. 5 tane puan türüyle alır. Bu yıl Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi 201 puanla almış. Burdur Mehmet Akif Üniversitesi 264 puanla almıştır arkadaşlar. Yıldan yıla 2 yıllık bölümümüz de çoğaldı. 2018 yılında 6 tane üniversitemizde bulunurken şu an 20 tane üniversitede tapu bölümü var ve zamanla daha da çok açılacağını düşünüyorum. Bu yılki puanlarımıza bakarsak en yüksek Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi 276 puanla kapatıp 591 bin sıralamayla almış. Bu bölümü tercih etmek için de ortalama matematikten 20 net, Türkçeden 25 net, toplam 45 net yaparak da 280 puan tekabül ediyor. Tercih yapabilirsiniz en yüksek arkadaşlar. Bazı üniversitelerimiz 3+1 eğitim modelinden oluşmaktadır. 3 dönem okulumuzda eğitim alırken bir dönem ise iş yeri uygulama eğitimi verilmektedir. Bartın Üniversitesi Ulus Meslek Yüksekokulu'da 3+1 eğitim modelini kullanmaktadır arkadaşlar. Manisa Celal Bayar Üniversitesi de 3+1 eğitim modelini kullanıyor. Yani bu sayede de iş yeri uygulaması eğitimiyle de daha donanımlı bir şekilde mezun olmuş oluyoruz. Bu bölümün amacı tapu ve tapu sicilleri, kadastro çalışmaları, harita ölçümleriyle ilgili gerekli eğitimlerin verilmesini amaçlıyor. Yani bu bölümü seçecek arkadaşların da hem sayısal hem de sözel konulara yeterli ve ilgili olmaları gerekmektedir. Bazı sayfalarda yorumlar okuyorum. Tapu ve kadastro dersleri zor mu diye. Yani her bölümün kendine göre zorluğu olduğu gibi tapu ve kadastronun da kendine göre zorluğu var tabii ki de. Yani matematik yapamayan bir arkadaşım bu bölümde zorlanacağını düşünüyorum. Yani yapamaz demiyorum ama zorlanır. Tapu ve kadastro sizden üst düzey matematik beklemiyor ama mutlaka matematik altyapınızın olması gerekmektedir. Biz matematik birinci dönem giriyorduk ve mat 1 konularını görüyorduk. Ölçme bilgisi, kadastro bilgisi, arazi ölçüm uygularımız da sayısal derslerimizdendir. Bu derslerde de temel ölçme aletleri olan total station ve Niva gibi aletlerin kullanımını ve kurulumunu öğreniyoruz arkadaşlar. Bilgisayar destekli harita anlama dersimizde ise kısa bir bilgisayar eğitimi aldıktan sonra Netcad ve AutoCAD eğitimleri alıyoruz. İmar ve gayrimenkul bilgisi, tapuda aracılık, arazi toplulaştırması, konut politikası, şehircilik ve planlama derslerimiz sözel derslerimizdir. Derslere zamanında çalıştığımız zaman zorlayıcı dersler değildir arkadaşlar. Tapu sicili uygulaması ve tapu mevzuatı derslerimiz ana derslerimizden bir tanesi. Tapu sicili uygulaması dersimizde bir tapudaki memurun tapu kütüğüne yaptığı işlemlerin birçoğunu biz uygulama olarak görüyoruz. Satış, bağış, intikal, takas mülkiyeti, kat irtifakı gibi işlemlerin tapu kütüğüne nasıl uygulandığını görüyor, öğreniyoruz arkadaşlar. Tapu mevzuatı ise ezber ağırlıklıdır. Kanunlar, tüzükler, yönetmelikleri içeren bir derstir.
Diğer yandan hukuk dersleri görüyoruz. Hukuk dersleri içerisinde medeni hukuk, miras hukuku, eşya hukuku ve borçlar hukuku dersini görüyoruz. Hukuk dersi için şunu da söylemek istiyorum. Sadece bir ders değil de genel kültür olarak da düşünmeliyiz. Ben bunları bu sene burada görürken 2020 KPSS'de genel kültürde çözmüştüm. Yabancı dil, inkılap tarihi ve Türk Dili ve Edebiyatı dersleri de görüyoruz arkadaşlar. Yani atanma, iş imkanı bulma konusu en avantajlı bölümlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Yani atama puanlarının düşük olması bölümün tercih edilirliğini yükseltmektedir arkadaşlar. Yani ataması zor olan veyahut da hiç olmayan bir bölüm okumaktansa iş imkanı yüksek bir bölümü, yani tapu kadastro bölümünü tercih etmek daha mantıklıdır. Arkadaşlar birçok çalışmalarımız vardır. Masa başı işlerde olduğu gibi arazilerde de çalışma ihtimalimiz bir hayli yüksektir. Özel sektör dışındaki kamudaki alanlarda da istihdam oranımız oldukça fazladır arkadaşlar. Ülkemizde inşaat ve altyapı çalışmaları gelişmekte olduğu için de önemli bir üniversite bölümü olarak görülmektedir arkadaşlar. Yani mülkiyet kavramı geliştikçe bu alanda uzmanlaşmış personel olan ihtiyaç artmakta. Yani ilerleyen günlerde bu ihtiyaç daha da artacak. Buna ek olarak şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu bölümden mezun olduktan sonra tapu kadastro teknikeri unvanını alıyoruz. Ve gelelim DGS'ye. DGS bildiğiniz üzere 2 yıllık bölümden mezun olduktan sonra 4 yıllık bölüme geçiş yapıp lisans mezunu olabilmek için girdiğimiz sınavdır. Tapu kadastrodan mezun olduktan sonra da geçiş yapabileceğimiz bölümler harita mühendisliği, kamu yönetimi ve tapu kadastronun 4 yıllık bölümüdür arkadaşlar. Mezun olan bir arkadaşımız harita mühendisliğine geçiş yapmak istiyorsa kaç net yapmalı? Türkçeden 40, matematikten 48, toplamda 88 net yaparak harita mühendisliğine geçiş yapması mümkündür. Bu yılda en yüksek 298 puanla Yıldız Teknik Üniversitesi'ne geçiş yapılmış. En düşük ise 280 Gümüşhane Üniversitesi harita mühendisliğine geçiş yapılmıştır arkadaşlar. Bir diğer ve en önemli konu KPSS. KPSS puanlarına bakarsak hazırladığım görsellerde 2018 ve 2020 puanlarını kıyasladım arkadaşlar. Yani bir önceki seneye göre puan ortalamaları en az 2-3 puan arttı. Yani bu şu demek oluyor. Geçen sene 2018 yılında 78 puan alıp 250 sıralamayla atanan arkadaş bu yıl 78 puan alıp 403. sıralamaya gelmiş. 2018'de 76 puan alan 3 arkadaş 300-350 sıradayken 2020 yılında, yani bu yıl 76 puan arkadaş 550-570. sıraya gelmiş. Yani eğer bu rakamlarla alım olursa atamalar 76 puanın altına düşeceğini düşünmüyorum. 74 ve 6 alan arkadaşlar atanamamış. 2020 yılında ise puanlarına bakarsak tahmini olarak 74, 75 ve 6 arkadaşların atanması düşük bir ihtimal. Tabii bunlar sadece bir tahmin. Tahminlerimizi etkileyecek birçok da faktörler vardır. Bunlara örnek verirsek adaylar farklı sektörleri tercih etmek isterler. Askerlik, polislik gibi bölümleri tercih ederler. Veyahut da okullarını bitirmemişlerdir, mezun olmamışlardır. Okullarını dondurmuşlardır, puanları yanmıştır. Veyahut da DGS'ye 4 yıllık bölüme geçiş yapmak istiyorlardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.